Yaşasın Armutlu direnişimiz!
Hatay Halk Evleri'nin elli iki gün süreyle Türkiye'nin en uzun soluklu direniş parkı olan Sevgi Direniş Parkı'nın birinci yılı nedeniyle düzenlediği Sevgi Direniş Günleri start aldı.
Gezide, düşene, dövüşene bir selam. Direniş! Direniş!
Halk forumları, kadın ve gençlik buluşmaları, belgesel gösterimi, panel, konser ve çocuk şenliğinin yer alacağı Sevgi Direniş Günleri Uğur Mumcu alanından Sevgi Parkı'na yapılan yürüyüş ile başladı. Sevgi Direniş Günleri etkinlikleri kapsamında neşemiz, renklerimiz, dayanışmamız, onurumuz ve özgürlüğümüz için isyan, öfke, direniş büyüyor pankartını taşıyan grup sık sık A K P hükümeti aleyhine sloganlar attı.
Anaların öfkesi, katilleri boğacak, katiller halka hesap verecek.
Yürüyüşün ardından grup adına basın açıklamasını yapan Sevgi Direniş Forumu Sözcüsü Duygu Şahlar, Haziran isyanında halkın özgürlük için, saygı için ve hakları için sokaklara döküldüğünü belirtirken, Gezi direnişinin üzerinden tam bir yıl geçti ve şimdi yeniden Sevgi Parkı'ndayız. Gezi şehitlerinin katilleri yargılanana kadar ne sokaklardan, ne adliye önünden, ne de parklardan ayrılacağız diye konuştu.
Hep birlikte dört gün boyunca parkımızda etkinliklerimizle hem Haziran direnişinin devam ettiğini göstereceğiz onlara, hem de birlikteliğimizin devam ettiğini ve inancımızın sürdüğünü göstereceğiz.
Sevgi Direniş Günleri etkinliği kapsamında daha sonra katılımcılara yönetmenliğini Berkan Aktepe'nin yaptığı ve Haziran isyanında Antakya direnişini anlatan Direnen Sevgi adlı belgeselin gösterimi yapıldı. Sevgi Direniş Parkı'nda çekilen belgesel büyük beğeni topladı.